Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi isimlerinizi söyleyin.
Merhaba. Hello. Hello. Sümeyye.
Sümeyye, Medine, Emine, Şemsi.
Medine. Emine. Şemsi.
En küçüğü Şemsi, Güneş, tamam.
Güneş yani. Güneş. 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 Şem şem.
Burası çok popüler olmamış Soğmatar köyü. Soğmatar köyü Urfa'nın Harran antik şehrinden kırk beş kilometre sonra neredeydi? Evet, Suriye sınırına yakın yerde böyle bir köyü. Ee, bu karşıdaki Tepeye çıkacak olursanız orada e, Helios, Helios anıtıyla Sin, e, Ay Tanrısı'nın ve Güneş Tanrısı'nın heykellerini, bir de e, eski Süryanice yani Aramice dilinde yazılmış olan yazıtları görebiliyoruz. Onların videosunu zaten çekmiştik. Sanırım karşıda düğün var. Artık videonun konseptini bozduk. Tarih yok. Soğmatar köyü düğünleri çok neşeli Arap müzikleri eşliğinde olur. Buraya geldiğiniz zaman peşinize bir çocuk sürüsü takılacaktır. Şayet çocuklarla birlikte yürümek istemiyorsanız bunun için bazı çareler, telkinler de bulunmanız gerekebilir. Köyün geneli böyle. Çok güzel köy. Mis gibi köy. Kimse bulmamış. Bölge şehirlerinden gelen fotoğrafçıların yoğun akınına uğrayan Soğmatar köyünde fotoğraf severler kendilerine çok değişik kareler bulabilirler. Merhaba. Tamam, çekmek istemiyorsan çekmeyeceğim.